Diğer maçlara bakıyoruz. Oyun çok duruyor.
Tempo yapılamıyor hocam.
Benim önerim şu hakemlere ve şeye, federasyona ve bundan sonra artık bir yeni bir şey olacak herhalde, yeni bir kural çıkacak. Ya yetmiş beşten sonra oyuncu değişikliği mi yaptın? Futbolcu yerde mi yattı? Yatsın kardeşim. Oyuncu değişiklikleri yap istediğin kadar. Tut kardeşim basketboldaki gibi. yetmiş beşten sonra diyorum. Çünkü maç bitsin diye oyuncu kendini yere atıyor. üç dakika geçiyor. Baraj kurulumlarında bilerek hakeme itiraz ederek iki üç dakika oradan yeniliyor.
Kale vuruşları.
Oyuncu değişikliklerinde bu oluyor. Yani hadi kaleci vuruşunu bir nebze daha böyle masumane görebilirim. Yani takımı dinlendirsin de ama kardeşim bu kadar oyun durur mu bu ülkede? Artık bu yetmiş beşten sonra hakem ya on beş dakika uzat. Bakayım yetmiş beşten sonra veya seksenden sonra yere yatan oyuncu olacak mı? Veya oyuncu değişikliklerinde istediği kadar oyuncu yavaş çıksın çıksın. Tut. Tut kardeşim.
doksan değil yüz on oynat diyorsunuz hocam.
Oynat. Bakayım yetmiş beşten sonra kendini yere atan oyuncu olur mu?
Azalır mı?
Azalır tabii. Adam diyecek ki ben yatıyorum, kronometre de tutuluyor diyecek. Oyuncu değişikliğinde kronometreyi basıyorlar diyecek. Yani durduruyorlar. E yatmaz. Ben on beş dakika oynayacağım diyecek.
Bir şey değişmiyor yani.
Ya bu, bunu artık bunu, bunu iki bin yirmi beş yılında bu şeyin değişmesi lazım.
Hocam ama bunu yapacak hakem de gerekiyor işte. Hep bu konuya geliyoruz.
O, o, ya hakem bitmesini istiyor maçın da kurtulsun diye onu söylemeye çalışıyorum. Kutlu. Hakem bitsin aman alnımın akıyla bitirdim. Bana ne ondan bundan diyor, evine gitsin diye uğraşıyor.
Ne oradan ne oradan derken aslında kendi kariyerini bitiriyor.
Aynen. Aynen ya, bu kadar Türkiye Ligi'nde bu kadar kendini yere atan oyuncu, vakit geçiren oyuncu, oyuncu değişikliklerinde yavaş yavaş çıkan oyuncular. Ya kardeşim maç kırk beş dakika, kırk sekiz dakika oyunda kalıyor ya top. O kırk sekiz dakikanın zaten yarısından çoğu geriye pas. Yani defansta oyun kurdun kurdun.
Evet.
Kuramadın, ver kaleciye. Kaleci uzun vursun santrafora, onun indirdiği topla gideriz. Zaten böyle geçiyor yirmi dört dakikası bizim ligimizde. Yani bu çok basit yapılacak şeyler ya. Uzat hakem. Yatıyor mu? Yat kardeşim. Sabaha kadar yat.